Hepinize tekrardan merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bugün Mr. P ile çalıdan çıkmama challenge oynayacağız. Mr. P ile ama başka karakter seçmeyeceğim. Veya Mr. P değil de Carl mı alsak? Carl'ı alacağım. Veya Carl'ı alacağım hani. Arkadaşlar, fikir değiştirdim. Carl ile çalıdan çıkmama oynayacağım. Arkadaşlar, ben maçta konuşmayacağım yani. Maçta buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, o değil de yenildik. Ben gene karakter değiştiririm veya böyle olmuyor gördüğünüz gibi yani. <laughs> Carl'la oynayamıyoruz. Abi ben seni reddedemeyeceğim ama. Arkadaşlar, evet, Piper. Evet, Piper'la gideceğim. Bu arada arkadaşlar. Ya arkadaşlar, yine yenildik. Ben ne olsam ki? Allah Allah. Lan Mr. P ile gireceğim hadi. Hızlı hızlı. Arkadaşlar. Hadi bay bay, ben buralara müzik koyacağım.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
El Primo.
Nice piece of work.
Buenas noches.
Ya arkadaşlar benim oynadığım tablet takıldı, oraya gitti. O yüzden <laughs> yani her neyse çok da güzel olmadı bu video ama olsun. Gene de ben çekeceğim arkadaşlar. 5 dakika kaydedeceğiz. Böyle bu maçtan sonra gene kapatalım. Zaten bir şeyimiz olacak arkadaşlar. Sen ile geçelim. Korkun benden. Korkun abi benden ya. Korkulacağım. Her neyse arkadaşlar. Şeyden sonra devam edelim. Evet. Görüşürüz.
No one beats
Nice. Get my mark. Nice. Let's do this.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Oh no!
Kusura bakmayın. Tabletten suç bende değil. Evet, kutumuzu da açalım arkadaşlar. Evet, gene hiçbir şey çıkmadı. Zaten aynen çıkmazdı yani. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.